Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bay Odun isteği üzerine size Binance T R'de nasıl A B D doları alınır, nasıl para yatırılır bunu kısaca eğitimini vereceğim arkadaşlar. Öncelikle Binance T R'ye giriyoruz. Binance T R'ye giriş yapıp ya da üye olduktan sonra şöyle bir arayüz sizi karşılıyor olacak. Arayüzden piyasalar diyorsunuz. T R Y hesabını seçiyorsunuz. En altlarda gördüğünüz gibi U Z D T yazıyor. Bu A B D doları arkadaşlar. Tıkladıktan sonra al sat iki buton var. Al kısmına tıklayıp şöyle bir ekrana geliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden para yatırmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısmı anlattıktan sonra nasıl para yatırılır onu da anlatacağım. Buraya geldikten sonra miktar yazıyorsunuz. Mesela Zozotown'a girmek için eğer yüz dolar yatıracaksınız, yüz bir dolar yapıyorsunuz ki komisyonla birlikte yüz dolar hesabınıza tanımlansın. bin yedi yüz üç T L Binance hesabınıza attıktan sonra buraya gelip U Z D T al'a tıklayınca oluyor. Bende şu an para olmadığı için olmaz. Al emrini verdikten yaklaşık iki üç dakika sonra cüzdan kısmında gözüküyor arkadaşlar. Cüzdan kısmında şöyle şu kısımda gözüküyor. Geri gelelim. Şimdi nasıl para yatırılır onu göstereyim arkadaşlar. Şu kısımda para yatırma butonu var. Sarıyla sarı bir buton. Para yatırma butonuna tıkladıktan sonra en üstte zaten Türk lirası olur. Türk, Türk lirasına tık-, tıkladıktan sonra size banka seçenekleri sunar. Eğer herhangi bu bankalardan biri değilse mecburen diğer bankalar diyorsunuz arkadaşlar. Burada I B A N ve hesap adı var. I B A N ve hesap adını bankadaki hesap mobil bankacılıktan girdikten sonra bunları yapıştırıp göndereceğiniz tutarı girip Binance T R'ye atıyorsunuz arkadaşlar. Binance T R'ye attıktan sonra yaptığım işlemi yapıp A B D doları al, alıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.